For döngüsü sayaç kontrolüdür. For herhangi bir değişken adı, in burada ya iki tane köşeli parantezin içinde tırnak, yani köşeli parantezin içinde bir liste tanımlarız ya da direkt range fonksiyonunu kullanırız. Yani range komutunu daha doğrusu. Xrange 5 dediğimizi düşün mesela. Burada x'in değeri sıfırdan başlar ve 5 olana kadar, yani 4 de dahil sıfırdan başlar 5 olana kadar içindeki şeyler döner. İçindeki satırların en sonuna geldiğinde tekrar başa döner. X'in değeri bir artmış olur ve devam edip etmemesi gerektiğine göre devam eder veya döngüden direkt çıkar. Mesela print x. Şimdi ben burada diyorum ki deneme olsun. Girdi döngüye x0 bastı, 1'i bastı, 2'yi bastı, 3'ü bastı, 4, x'i 4 yaptı en son. Sonra baktı x 5'e kadar gidebilecek en son. Direkt çıktı döngüden. Başka da yapılacak bir işlem olmadığı için bitirdi.